Evet, Köyceğiz'deyiz. Halamın fırını bitti. Şöyle bir genel görüntü çekelim. Gayet güzel bahçesine. Yapacağız. Alt tarafını tuğlayla ördüler. Üstüne zemin beton atacaklar. Güzel bir şey olacak. Ebatları kaç baba bunun?
Demirleri çekmek lazım.
Ebatları kaç baba bunun?
Bir ona bir kırk.
Bir ona bir kırkmış, evet. Görüyorsunuz. Alt tarafı odunluk olarak kullanılacak.
Bir yirmiye bir kırk ya işte.
Şuradaki ağacın dallarını keseceğiz biraz.
Fırınımızın kaba bunun üstüne
Bak. Durmuş Ali çekiyor mu bir baksana. Ha, çekiyormuş, tamam.
çandırı ayarını yapacağız. Yok, işte biraz bırak.
Yavaş şey yapın da. Sıçrayanlar ayağa basar bir yolda.
Senin ağaç çekiç vardı işte.
Gözüne dik Gözüne dikkat et.
Arkada o.
Ay şey, balyoz gibi bir şey vardı Durmuş Ali arka camın önünde.
Evet, kalıp yaptık şu an. Şöyle. Ocağın içi bu, içi bu şekilde olacak.
Bunu şey tuğlayı örecekler, bunu çekecek.
Gayet güzel oldu.
Şeyi ben çektim ama biraz.
Evet, harman tuğlası, şey, ateş tuğlası.
Harman, harmandalı değil.
Ateş tuğlası. Kalınlığı iki santim. Değil mi enişte? iki santim.
Yok, iki değil la.
iki değil mi?
Kalın herhalde ikiden sanki.
iki santim ya da bir santim o zaman. Ateş tuğlası.
Onu da tersine çevir.
Ters yaptım baba onu lütfen.
Sar ya.
Evet.
Her pide yapışında, her et yapışında enişte dua etsin de yeter. Allah razı olsun.
Video çekip gönderecekmiş bize.
Kim? Hiç öyle terbiyesizler yapmam.
<laughs>
Bir açılışı yapmadan mı?
Şu ara boşluğa gelecek. Rengarenk döşendi. Şapkan da şekil baba ne yazıyor? Köyceğiz Belediyesi mi yazıyor? Normal, normalde şamot harcıyla yapacağız ama şimdilik en altını böyle yapıyoruz. Daha sonra dışına şamot harcını atacağız. Tuğlalarımız. İçi görüyorsunuz. Evet, harcımız karıldı. Şamot harcımız. Hasan Usta iş başında.
Hasan Usta'yı mı çağırdın? Ha? Ha ne bileyim ben.
Çekil bakayım baba bir. Ee,
Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
sağ ol kardeş.
Selam.
Evet, şamot harcımız. Alıyoruz. Evet. Şu an şeyimizi yapıyoruz. Fırınımızı.
Tuğla ver.
Şu böyle. Tuğla veriyoruz. Tuğla. Hasan Bey. Evet, annemler burada oturuyor. Rıza abi, Ahmet abi. Evet, evimiz burada. Fırınımız örüldü.
Biliyor.
Parça. Şu parçayı verelim bir bakalım. Şunu.
Evet.
Geldi şurada dedim. Ki? Gökhan oturdu ineklerime geldi.
Heh, baba orayı komple kapat. Delik bir yer kalmaz.
Oluş. Hani bülbül nerede? Ha?
Evet. Fırınımız büyük bir aşama kaydetti. İçine bakıyoruz. Evet, içi de bu şekilde.
At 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 oğlum.
Şunu önüne mermer kesilecek. Onun için boş bıraktık.
Öyle mi?
Şöyle.
Yarım daha lazım ama işte. Tamam aç aç.
Fırınımızın arkası. Evet.
Hatta bir tane at.
Şey karıyorlar.
Nerede?
Harç karıyorlar. Suva yapacaklar.
Ne lazım? Kireç kireç. Hı hı. Hı. Bıçak isteyen içeride. He? Bıçak. Yok.
Hı?
Bir daha arasın.
Hı?
Tuğlaya koyup harcı örmeyeceğim baba.
Yok, çakılırız be.
Bir dakika baba. Çekebilir miyim? Şu an tilfir yapıyorlar. Fırından daha çok uğraştırdı bu tilfir yapmak.
Bitir mi?
Hmm. Fırınımız bitti.
Daha getiriyorum ben işte.
Taş yünü ile şey yapacağız.
Eli.
Evet, Köyceğiz'deyiz. Halamın fırını bitti. Şöyle bir genel görüntü çekelim. Gayet güzel bahçesine. Evet, hatta yaktık. İlk deneme ateşimizi yaktık. Şöyle babam gösterelim. İçini gösterelim. Oo, muhteşem. Muhteşem yanıyor gerçekten.
Evet. Hasan on üç dokuz iki bin yirmi bir tarihi itibariyle fırınımız bitti. Kubbesini çekelim şöyle. Geç bakalım. Evet. Her yerini sıvadık, ettik. Sonuca ulaştırdık nihayetinde. Evet. Ocağımızı yaktık. Evet bakalım. Şöyle.
Gayet güzel.
Oho. on numara yanıyor yalnız ha. Duyuyorsunuz sesi. Bacadan da çıkıyor. De yaptık. Oh. Közlerimiz düşmeye başladı. Fırınımız şimdi nereden baksan iki yüz dereceye geçti. Bir de derece takacağız tabi. Güzel oldu. Eline sağlık baba. Evet, bacamızdan da duman harika bir şekilde çıkıyor. Hemen şöyle yakından çekeyim. Fırınımızın ilk yemeği menemen oldu. Çok da güzel oldu. Yani biz çok beğendik. <laughs>